Merhaba, ben Mesut Çevik. Yeni video incelemeyle birlikteyiz. Bu videoda hemen yanı başımda Monster'ın Tulpar T beş versiyon yirmi bir nokta bir model isimli oyuncu dizüstü bilgisayarı yer alıyor. Bu oyuncu dizüstü bilgisayarın donanımsal özelliklerine baktığımızda boyutlarına göre oldukça yüksek donanımsal özelliklere donatıldığını görüyoruz. İşlemci tarafında Intel'in onuncu nesil on yedi yüz elli H modeli altı çekirdek on iki izlek işlemcisi var. G P U tarafında altı gigabayt R T X iki bin altmış konumlandırılmış. on altı gigabayt belleğe Samsung'un beş yüz on iki gigabaytlık M iki S S D depolama alanına eşlik ediyor. on beş nokta altı inçlik ekran yüz kırk dört hertz tarama hızına sahip ve Nvidia G-Sync destekli. Tepki sürelerine baktığımızda ise griden griye tepki süresi üç milisaniye civarında ve oyuncular için de oldukça yeterli bir performans sunduğunu söyleyebilirim. Şimdi dizüstü bilgisayarlarda, oyuncu dizüstü bilgisayarlarında güçlü donanımları gördüğümüzde hep kalın kasalar, ağır kasalar, taşınabilirlik konusunda problemli cihazlar aklımıza geliyor. Monster'ın T beş versiyon yirmi bir nokta biri aslında on beş nokta altı inçlik birçok ultrabook'a yakın ağırlıkta bir nokta yedi kiloluk bir dizüstü bilgisayar. Şimdi oyuncu dizüstü bilgisayarı güçlü donanım, ince hatlar, ne aklınıza geldi? Isınma değil mi? Magnezyum bir kasa, magnezyum alaşımlı bir kasa kullanılmış bu dizüstü bilgisayarda ve magnezyum alaşımlı kasada hedeflenen şu: sadece çok ısınan bileşenlere denk gelen yerler ısınarak ısının rahat bir şekilde dışarı atılmasını sağlasınlar. Ellerimizi dayadığımız, genel olarak oyun oynarken kullandığımız bölgeler soğuk kalsın ve konforlu bir şekilde deneyim sağlansın. Termal testlerine baktığımızda ise bu donanımların gerçekten de çok yüksek stres seviyeleri altında da bekleneni verdiğini görüyoruz bu kasada. Neden? Evet, kasanın ortasında, yani G P U ve işlemcinin denk geldiği bölgelerde çok yüksek derecede bilgisayara yüklenirseniz hem G P U hem de C P U'ya, evet sıcaklıklar yükseliyor, elinizi değdiğinizde hissedilebilir, rahatsız edici hale geliyor ama bu bölge ortada kalıyor. W A S D ve oyunlarda genel olarak kullandığınız tuşların denk geldiği bölgeler soğuk kalmaya devam ediyor. Aynı zamanda bileklerinizi dayadığınız bölgelerde de herhangi bir şekilde ısınma olmuyor. Bu sayede siz kaç saat oyun oynarsanız oynayın, herhangi bir şekilde ellerinizde sıcaklığı hissetmiyorsunuz aslında. Güzel yapılmış, güzel dengelenmiş bir sıcaklık dağılımı var. Zaten hava çıkışlarına baktığımızda da sıcaklığın kasa içerisinde nerelerden dolaştığını ve nasıl tahliye edildiğini de rahat net bir şekilde görebilirsiniz termal kameramız üstünden. onuncu nesil Intel Core i yedi işlemcilerin altı çekirdek on iki threadli bir versiyonu var makinenin içerisinde. on yedi yüz elli H'nin performansı tam olarak neye denk geliyor dediğinizde Cinebench'te yaptığımız benchmark testinde aslında masaüstü işlemcilerle yarışabilecek bir performans seviyesine erişildiğini görüyoruz.
Hayli hayli yüksek performanslı bir işlemci, sadece oyunlarda değil profesyonel işlerinizde de fazlasıyla işinizi görebileceğini söyleyebilirim. E tabii ki oyun dendiğinde, oyun makinesi dendiğinde önemli konulardan bir tanesi nasıl oyun oynattı? Şunu söyleyebilirim ki yüz kırk dört hertzlik Full H D ekranın hakkını fazla fazla verecek donanımsal özelliklerle donatılmış bu bilgisayar. Ve son günlerin en popüler oyunlarından Warzone'u bile ultra detay grafiklerde R T X açık oynamaya başladığınızda akıcılıktan herhangi bir şekilde kayıp olmadan altmış F P S ve üzerinde bir deneyim yaşayabildiğinizi görüyorsunuz. R T X'i kapattığınızda ise F P S değerleri doksan frame'i görebiliyor ve siz eğer detayları kısarsanız yüz kırk dört hertzlik panelin de hakkını verebilirsiniz. yüz F P S'nin üstünde değerler elde edebilirsiniz ama yani şunu söylemem lazım ki zaten doksan F P S'ye yakın değerler görüyorsanız, altmış doksan arasında gidip geliyorsa bir F P S oyunu birçoğumuz için yeterli bir deneyim sağlıyor ve rahat rahat düşmanları görüp onları temizleyebiliyorsunuz tabii ki. Kasa üzerinde giriş çıkış portu konusunda hiçbir şeyden kaçınılmamış. Beni sevindiren konulardan bir tanesi, şimdi Monster oyuncu dizüstü bilgisayarı dendiğinde tamam yüz bin lira, yüz elli bin liraya alabileceğiniz özelleştirilmiş kasalara da sahip bir firma ama daha çok fiyat performans yönü oyuncu dizüstü bilgisayarlar aklıma geliyor benim. Birçoğunuzun aklına böyle geliyordur diye düşünüyorum. Ve bu yüzden de firmanın Thunderbolt portunu genelde konumlandırmadığını görüyoruz özel makinalarına. Bu bilgisayarda Thunderbolt portuna dahi yer verilmiş. Eksiksiz bir giriş çıkış portu kombinasyonu var. Yeterli sayıda U S B portuna sahibiz, kart okuyucumuz var, Ethernet portu dahi bu ince kasada konumlandırılabilmiş. Beni sevindiren konulardan bir tanesi oldu. Oyuncu dendiğinde R G B aydınlatma artık olmazsa olmazlardan bir tanesi. Tam boyutlardaki klavye üzerinde bölgesel R G B aydınlatma mevcut. Aynı zamanda kasanın ön tarafına denk gelen yerde sanki ses çıkışı konumlandırılmış gibi duruyor burada ama aslında burada da ledler döşenmiş ve R G B aydınlatmayı dilediğiniz gibi yazılım üstünden özelleştirerek kullanabiliyorsunuz. Yani tasarım olarak buraya belki şeffaf bir pencere konsaydı daha şık olabilirdi. Çünkü ızgaralardan ışık çok az çıkıyor ve R G B ledler biraz ziyan edilmiş diyebilirim. Kasaya arkadan baktığımızda ise evet, Monster logosu oyuncu temasını güçlendiriyor ama genel olarak aslında bir iş bilgisayarı temasında dizayn edildiğini görüyoruz kasanın. Oyuncu hatlarına çok sahip değil ama donanım olarak hem iş hem oyunu net bir şekilde götürebilecek dengeli bir makine olmuş. Bunu herhangi bir yere de götürüp sunumlarınızı yapabilirsiniz. bir nokta yedi kilo ağırlığıyla ve nispeten küçük sayılabilecek adaptörüyle hayli hayli yüksek oranda taşınabilir bir oyuncu dizüstü bilgisayarından bahsediyoruz. Bu önemli bir husus. Tabii ki bir dizüstü bilgisayarın taşınabilirliğinden söz edebilmek için prizden uzakta ne kadar çalışabildiği de önemli. Bu dizüstü bilgisayar ofis ve web işlerinde üç buçuk saatin üstünde batarya süresi sunuyor. Aynı zamanda dizlerinizin üstünde kullanırsanız eğer bu görevleri görürken de ısınıp sizi rahatsız etmiyor. Önemli hususlardan bir tanesi bu.
Oyuncu dizüstü bilgisayarlarında genelde klavyeye özen gösteriliyor. Neden? Oyuncular klavyeyi çok sık kullanıyorlar. Hem yazı yazarken kullanacaksınız hem de oyun oynarken kullanacaksınız. Bu taraftan kısılmıyordu ama touchpad'e geldiğimizde problem yaşıyorduk. Monster'ın Tulpar T beş versiyon yirmi bir nokta birinde oldukça geniş, çoklu dokunmayı destekleyen iyi bir touchpad kullanılmış. Üst yüzeyi oldukça kaygan, çok rahat bir şekilde parmak hareketleriniz algılanabiliyor. Parmağınızı kaydırırken bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Bu beni sevindiren bir unsur oldu. Çünkü şimdi şöyle bir şey var. Oyuncu dizüstü bilgisayar dediğiniz şey fiyat performans versiyonları bile pahalılar. Neden? Yüksek donanımsal özelliklerle geliyorlar. Tabii ki yüksek fiyatları olacak. Ama ne oluyor? Belli yerlerden kısılmış belli deneyim noktaları eksik. Toplam deneyime baktığınızda ister istemez puan kırmanıza neden oluyor bu. Hayır, bu dizüstü bilgisayarda ister iş yapın ister oyun yapın, hem klavyesi hem touchpad'i sizi fazlasıyla tatmin edecek. Belki de ekstra bir fare bağlama ihtiyaç duymayacaksınız Excel'de ve benzeri işlerde çalışırken, oyun oynarken tabii ki mecbursunuz bir fareyle orada rekabetçi oyunlarda fark yaratmanız gerekiyor. Oyuncular konsantre olarak çalışmayı, oyun oynamayı sevdikleri için oyuncu dizüstü bilgisayarlarında genelde kulaklık takıyoruz. Evet, böyle oyun oynamak daha keyifli ve daha aslında konsantre olmamızı sağlıyor. Doğru bir yaklaşım ama bu dizüstü bilgisayarlarda ses çıkışının iyi olması lazım. Tulpar T beşte gerçekten de fiyatını ve bulunduğu kategoriyi temsil edebilecek kalitede bir ses çıkışı var. Gücü oldukça yeterli. Çok yüksek ses açtığınızda evdeki diğer insanlar kısmanızı isteyebilirler. Gücü gerçekten çok çok yeterli seviyede. Ekran oyuncular için tasarlanmış bir ekran. sekiz bitlik bir ekrandan bahsediyoruz. Tabii ki profesyonel uygulamalar için farklı ekran seçeneklerini Monster'la konuşup özelleştirip özelleştiremeyeceğinize bakabilirsiniz ama bu cihazın ekranında görüş açıları konusunda, renk üretimi konusunda oldukça başarılı, keyifli, video izlerken, oyun oynarken herhangi bir şekilde ekşi bir tat bırakmıyor. Özellikle görüş açıları çok önemli dizüstü bilgisayarlarda ki görüş açıları konusunda da bence geçer not almayı fazlasıyla başardı. Tabii ekrandan söz etmişken ince çerçevelerden söz etmemek olmaz. Gitgide incelen çerçeveler ekranın çok daha iyi bir deneyim sunmasını, daha büyükmüş gibi algılanmasını sağlıyor. Tabii ki incelen çerçevelerin bir negatif noktası var. Kamera koyacak yer kalmayınca üst tarafta kamera çerçevenin altına yerleştirilmiş. Eğer video konferans yapmak istiyorsanız konumu itibariyle oldukça kötü bir yerde ne yazık ki kamera konumlandırmanız gerekecek ekstra olarak ki yüzünüze tam olarak denk gelsin, izleyenler sizi direkt karşıdan görebilsin. Dizüstü bilgisayarlarda bir hile var. Dizüstü bilgisayar ısındığında işlemci ve G P U hızını düşürerek serinlemesine yardımcı oluyorlar ama daha düşük performansla çalışıyorlar.
Böyle bir durumla karşılaştık mı? Hayır. yüzde yüz yük altında hem G P U hem de C P U uzun süreler yorsanız dahi evet bunların sıcaklıkları artıyor ama dizüstü bilgisayarda kesinlikle işlemci ve G P U'nun bas frekansından daha düşük değerlerde çalıştığını görmüyorsunuz. Bu önemli bir konu. Çünkü aslına bakarsanız siz bir dizüstü bilgisayar alıyorsunuz. O işlemciden belli bir beklentiniz var. Profesyonel bir uygulamada video render'a bıraktığınızda, içeri gittiğinizde ne yani dizüstü bilgisayar aslında yarı işlemci gücünde mi çalışsın? Yarı performans mı versin size? İki kat daha mı uzun beklemeniz gerekli sırf dizüstü bilgisayar ısınıyor diye? Hayır, dizüstü bilgisayar fanları turbo moduna alarak olabildiğince iyi idare ediyor. Evet, fanlar duyulabilir oluyorlar ama önemli olan ne? Siz yüzde yüz performansa ihtiyaç duyuyorsanız hem G P U hem de işlemci tarafında paranızın hakkını alabiliyorsunuz. Monster'ın daha üst seviye işlemci ve G P U ile desteklenen modellerinde sıvı metal soğutma destekli bir soğutma sistemi de yer alıyor. Bu işlemcilerin daha iyi dizginlendiğini söyleyebilirim. Ama bu kasada da işlemci sıcaklıkları doksan altı dereceleri görse bile ki gündelik hayatta hem G P U hem de C P U yüzde yüz yüklenen uygulamalar yok gibi bir şeydir. Biz burada özel testlerde tam olarak ne yapabiliyor soğutma sistemi bunu görmek için bunu yapıyoruz ama evet, bu dizüstü bilgisayar başarılı ve çalışmasını bu şekilde sürdürebiliyor. Çünkü dizüstü bilgisayarlar zaten yüksek sıcaklıklarda çalışabilecek şekilde dizayn edilmiştir. Burada önemli husus dediğim gibi işlemcinin ısınması değil, işlemcinin ısınıp performansının düşüp düşmemesi. Bu dizüstü bilgisayarda performans düşmüyor. Bunu net bir şekilde söyleyeyim size. Monster Tulpar T beş versiyon yirmi bir nokta bir genel hatlarıyla beğenimi kazanan bir dizüstü bilgisayar oldu. Artık oyuncu dizüstü bilgisayarları da daha taşınabilirler. Performansları her geçen gün artıyor. Ağırlıkları düşüyor ve daha fazla alanda işimize yarar hale geliyorlar. Artık masa üstünde kullandığımız dizüstü bilgisayarlar değil bunlar. Gerçekten de dizinizin üstüne alıp kullanabileceğiniz bir dizüstü bilgisayar çıkartmış Monster ortaya. Bu videoda Monster'ın Tulpar T beş versiyon yirmi bir nokta birine hızlı bir bakış attık. Dizüstü bilgisayar çok kısa süredir bende ve hızlı bir şekilde onuncu nesil Intel işlemcilerle R T X serisi ekran kartlarının birlikteliğinin dizüstü bilgisayarlara neler kattığını sizlere anlatmak istedim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.